Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Ağustos ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Ağustos ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir dakika, sadece şunu alacağım. Pekala. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı destekleyici mesajlarını sevgiyle aldım, kabul ettim. Şöyle yapalım. Burada çok güçlü bir yolculuğu başlatan bir grup var. Artık blokajlardan özgürleşmiş bir grup var burada arkadaşlar. Burada en ufak bir blokaj alanı yok. Bir süredir manen, zihnen, <clears throat> duygusal olarak belli ki bu başarılı döngüye hazırlandınız. Ve artık yolculuğu başlatıyorsunuz. Artık amatör bir ruhla taptaze bir yolculuğu başlatıyorsunuz burada. Kendinizi ve tılsımlarınızı geliştirdiğiniz, amatör ruha sahip olmanıza rağmen disiplinli olduğunuz, azimli ve kararlı olduğunuz, tüm yolculuğu, tüm süreci beş duyunuzla hissettiğiniz, yaşadığınız, keşfettiğiniz bir yolculuk var burada. Tohumlarınız her neyse, mahiyeti her neyse, tılsımlarınız her neyse, hem kendinizi hem tılsımlarınızı süreç yasasıyla, azimle, kararlılıkla, sükunetle geliştirdiğiniz bir yolculuğu başlatıyorsunuz burada. Şimdi o kadar güçlü enerjiler var ki, o kadar güçlü ki. Şimdi bir noktada hangisinden başlasam bilemedim. Hepsi birbirinden güzel. Burada bir tamamlanma görüyoruz. Tutkuyla, hevesle, coşkuyla çıktığınız bir yolculuk sonucunda hevesinizi, coşkunuzu, motivasyonunuzu hiç yitirmediğiniz için, bu konuda çok istikrarlı olduğunuz için, yaratıcı eylem gücünüz, yaratıcı zekanız ve tutkunuzla ilgili istikrarlı olduğunuz için burası tebrikler, başardınız. Artık sağlam temeller üzerine bir çatı oluştu burada. Artık güvendesiniz, stabil alandasınız. Güzel ilişkiler, kutlama, başarı, renk, dans, zafer burası.
İşte ilkbahar tazeliğinde taptaze gelişmeler, bolluk, bereket, harika bir başarı döngüsü. Bitmedi. Burada da şimdi minörlerden bahsediyorum, majörlere geleceğiz. Burada da başarı, tebrikler, başardınız. Bir takım mücadelelerden özgürleşmeyi başardınız. İçte ve dışta. Sizi yoran mücadelelerden özgürleştiniz, geride bıraktınız. Ve bu sayede artık burada ışığınız daha parlak ve daha görünür, duyulur olursunuz. Bir noktada artık o irili ufaklı başarılara da imza atmaya başladığınız döngüdür burası. Peki. Şimdi hem burada hem burada sezgisel bilişinizin, psişik gücünüzün, empati duygunuzun, dayanışma, sağduyu, yaratıcılık alanlarınızın da güçlendiğini görüyoruz. İnsan ilişkileriniz güçlü. İnsan psişisini algılayabiliyorsunuz. İnsanlarla çok sağlıklı bir duygusal dayanışma içindesiniz. Alanınızı suistimale açmıyorsunuz ama sevgi dolu, uyumlu, ılımlı, dingin, manevi gücü yüksek bir varoluşu tesis ettiniz burada. Tebrikler. Burada sezgileriniz kuvvetli. Ani hareketlerin ya da fevri kararların gölgesinde değilsiniz. Tamamen bilgelik ve sebat ile bir içsel GPS'inizi, içsel rehberliğinizi duyuyorsunuz ve dinliyorsunuz. Şimdi burada herhangi bir blokaj görmediğim için bunları başardığınızı görüyorum artık. Yani gerekiyor demeye ihtiyacı duymadım. Zaten bunu biliyorsunuz. Zaten Yengeç burcu sezgisel, psişik gruplar arasında değil mi? Burası size uygun iki enerji zaten. Ama bizler, ben de su elementiyim, akrep burcuyum, yükselenim yengeç, yani yüksek su elementi var alanımda. Bizler ne kadar sezgisel varoluşlar olursak olalım, dönem dönem korku, kaygı, işte varsayımlar vesaire gibi bir şeylerin pençesinde boğuşabiliyoruz. Ama burada artık bir takım mücadeleleri, bir yere varmayan mücadeleleri geride bırakmış ve bireysel gücünü olabilecek en ışıklı şekilde açığa çıkaran bir grup var. İmparator enerjisini görüyoruz burada. İradeniz güçlü, motivasyon sahibisiniz, öncüsünüz, lidersiniz, girişimcisiniz. Ve yani bir şeyi kafanıza koyduğunuz zaman açığa çıkaramayacağınız hiçbir şey yok burada. İstediğiniz her şeyi gerçekleştirebilecek iradeye, motivasyona ve liderlik gücüne sahipsiniz burada. Artık sizin için koca bir döngü tamamlandı. Yeni bir döngüye geçiyorsunuz. Şimdi Bazı kavrayışlar yaşadınız. Birçok tecrübe yaşadınız. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla. Bütün bunların sonucunda yaşadığınız kavrayışları süzüyorsunuz. Bütün o tecrübeleri donanıma dönüştürüyorsunuz. Artık sizin için bolluk, bereket, büyüme, gelişme döngüsüne adım attığınız bir evre başlıyor burada. Kader çarkı da ayrıca sizin için burada tıkır tıkır işliyor. Çark hayrınıza dönmeye hazır. Artık kapanışları yaptınız belli ki. Kapatılması gereken sayfaları pırıl pırıl kapattınız. İçte ve dışta size hizmet etmeyen ya da döngüsünü tamamlamış her şeyle, herkesle ilgili kapanışları yaptınız. Artık ilahi dönemeçtesiniz. Artık sizin için güzel ilişkiler, yaratıcılık, sezgisellik, başarı, <clears throat> huzur, bolluk, bereket, eylem gücü, motivasyon, öncü liderlikle ilerlediğiniz bir yolculuk var burada. Bravo. Bravo. Zafer. Zaten burada doğrulandık. Çünkü görüyoruz burada. Ya bütün set bunu anlattı zaten bize, değil mi? Şimdi artık burada bir bahçenin içindeydiniz. Bugün tahmin ediyorum arkadaşlar zen açılımı biraz farklı bir gruba iletilecek olabilir. Ama yine de bu yolculukta halen daha bazı titreşimlerle ilgili farkındalık kazanmanız gerekiyor olabilir. Yine de zen açılımınıza bir göz atın, oldu mu? Çünkü halen daha burada dediğim gibi bir iki titreşimle ilgili farkındalık gerekiyor olabilir. Ama tahmin ediyorum farklı bir gruba gidecek gibi bir his var. Çünkü burada yüksek ölçüde kendini gerçekleştirmeye çok yaklaşmış ya da çoktan buralara adım atmış bir grup var, görülebiliyor. Kendinizi sınırlı hissettiğiniz, daha doğrusu güvende hissettiğiniz, o yüzden de o bahçenin içinde durduğunuz döngü artık sona erdi. Artık anahtar boynunuzda, anahtar bendedir. Kapıyı açıyorsunuz ve daha çeşitlilik, deneyim, bolluk, bereket, yeniliklerle dolu bir vadiye açılıyorsunuz burada. Değil mi? Bazen kendimizi sınırlı bir alanda güvende hissederiz ama değişime kapalı oluruz ve daha büyük bir bolluk bereketi ıskalarız nihayetinde. Buna bir son veriyorsunuz. Zaten burada artık kapı açılmış. Yani kapı sonuna kadar açılmış, artık bolluk bereket alanındasınız burada. Burada ise bir şeyleri geride bırakıyorsunuz artık. Size hizmet etmeyen kapanışlar dedik değil mi? Bunun öncesinde kapanışlar yapıldı. Burada bir döngüyü tamamladınız. Artık bu döngüden öğrenecek bir şeyiniz kalmadı. Taze bir yolculuk başlatıyorsunuz. Elbette ki burada size hizmet etmeyen, tekrar döngüsünü tamamlamış ilişki, varoluş biçimleri, bir şeyler, her neyse artık bunlar herkes kendisi bilecek. Bırakıyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz sağlıklı bir şekilde. Tekrar burada bir bahçe ve kapı var değil mi?
Tekrar bir bahçeden çıktınız, içine sıkıştığınız bir alandan çıktınız. Artık özgürleştiniz. Çeşitliliği ve enteresan, yıllardır bu seti kullanıyorum. İlk kez farkına vardım. Bakar mısınız? Burada da kelebekler var. Burada da kelebekler var. Gördünüz mü? Burada da kelebek var. Kelebek özgürlük, değişim, dönüşümle gelen özgürlük. Özellikle zihinsel dönüşümü simgeler arkadaşlar. Şaman arketip, şaman kültüründe hava elementidir kelebek arketipi. O yüzden hava elementi de zihin ve iletişimle ilgili alan biliyorsunuz. Zihinsel özgürleşmeyle zaten yeniliklere açılabiliriz. Öyle değil mi? Zihnimiz esnek olduğunda, yeni fikirlere, ilhama açık olduğunda, yaratıcı fikirlere açık olduğunda, çözümlere açık olduğunda zihinsel olarak dönüşmeye başlarız, özgürleşiriz. İnanılmaz güzel, uzun süredir yaptığım en güçlü, en güzel açılımdı. Sahipleri her kimlerse tebrik ediyorum. Uğurlu olsun canlar. Seviyorum sizi. Şimdi zen açılımınıza geçelim.